Düzce'de yaşanan çevre ve su kirliliğine her geçen gün bir yenileri daha eklenmeye devam ediyor. İstanbul'un içme suyu havzasında bulunan Düzce'nin su kaynaklarının nasıl kirletildiğini bir vatandaş cep telefonuyla görüntüleyerek gözler önüne serdi. Metek Toki'nin kanalizasyon terfi istasyonundan Karaca Deresi'ne salınan kirli suyu görüntüleyen vatandaş çektiği videoyu 0542 767 1881 numaralı Öncü Haber WhatsApp ihbar hattına gönderdi. Düzce'nin su kaynaklarının göz göre göre kirletilmesine tepki gösteren vatandaş, Metek Toki kanalizasyonunun birikeninin terfi istasyonunun pompayla şehir şebekesine aktarması esnasında Karaca Deresi'ne akan kısmı, bu atık su dereye boşaltılacaksa neden bizden su faturalarında atık su gideri alınıyor dedi. Şikayet üzerine Düzce Belediyesi Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ekiplerinin bölgede yaptıkları incelemede Metek Toki Kanalizasyon Terfi İstasyonu'nun pompasında arıza olduğu ve yüksek basıncı kaldırmadığı tespit edildi. Şu anda terfi istasyonundan Karaca Deresi'ne lağım suyu akmadığı da bildirildi.